Selam dostlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Şu anda Eskişehir Türk Hava Kurumu İnönü Şubesi'ndeyiz. Model uçak eğitimine geldik. Bu serüvenimi sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Umarım severek ve sıkılmadan izleyeceğiniz bir video olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler.
Yok, rüzgar yok ya.
Arkadaşlar az önce izlediğiniz İHA sıfırın bir uçuş kalkış videosuydu. İHA sıfır, sıfır ile dört kilogram arasında olan İHA'lara verilen bir ad. İHA sıfır, İHA bir, İHA iki ve İHA üçe kadar var. İHA üçte artık yüz elli kilo ve üzeri İHA'lar. Bu da böyle bir bilgilendirmeydi. Arkadaşlar ilk gün eğitimimizi tamamladık ve böyle merkeze ulaşmaya <laughs> çalışıyoruz. Şehirden tam üç kilometre uzaklıkta yürüyerek bu yolu atlatmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı olacağız. Yanımda uçak mühendisliği bölüm birincimiz Dilan, bölüm yedincimiz Devran. <laughs> İkinci gün eğitimimizin sonuna geldik. Devran, düşüncelerin neler?
Yorulduk.
Çok yorulduk. Gerçekten amelelik yapıyoruz sadece. Elim yara oldu bu arada. Gözükmüyor ama. Şey girdi. Tahta parçası ufak.
Oğlum böyle bir şey yok amına koyayım ya. Vallahi böyle bir şey yok.
Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte, vazgeçilmez misin aman. Sana ne ki ağlıyorsam, deli gibi öz.
Sana ne ki özlüyorsam biliyor.
Günaydın arkadaşlar, bugün dördüncü gündeyiz. Şu ana kadar izliyorsanız e, ilk günlerde sıkılıyordum ama artık burası eğlenceli gelmeye başladı. Çünkü yaptığımız işler düzenine oturmaya başladı. E, geceleri eğlenceli vakit geçiriyoruz artık. Böyle tüm <laughs> erkekler yatakhanesi olarak bir şeyler falan yapıyoruz. Yani sarıyor. Şimdi de birazdan kahvaltı yapıp tekrardan uçağı yapmaya geçeceğiz. Umarım artık bugün biter çünkü gerçekten çok yorucu. Belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, kafam şişiyor, sürekli ses var. Ama inşallah bitecek. Şu anda yemek yemeye gidiyoruz. Burası gerçekten çok soğuk oldu artık. Çok fazla bir seçeneğiniz yok, sadece yemek yiyecek bir yer var. O da hiç güzel değil.
Böyle. Sayının büyüsü yani. Benim beynim
Ben daha dün öğrendim ama
Gülüm.
Öldüm de uyandım gülüm. Hep beni çekmezsen
Kanka biz bir de şarkının bu kadarını biliyoruz. Burada kessene.
Öldüm de
Günaydın arkadaşlar. Bugün son gündeyiz. Artık uçağımızı bitireceğiz. Rüzgarlı bir gün kahvaltı yapıp atölyeye geçeceğiz. Artık kırlangıçla ata yaptığımız uçakların adı. Onları bitirip cumartesi günü de uçaklarımızı uçuracağız ve eğitim bu şekilde tamamlanacak.
Ya videoyu ne yapmam gerekiyor?
İşte sen bulacaksın. Arkadaşlar şu anda uçağımızın kanatlarını kaplama aşamasındayız. Söylenmedi hiç sana layık düşler, senden önce tutsak yüreğim. Uçağın tüm parçalarını tamamladık artık. Yarın birleştirmesini yapıp uçurtması kaldı.
Dayak bu.
Son hali. Üzülme Ali.
Çok başarısız.
Daha bu ilk uçağın.
Aa!
Heh.
Arkadaşlar şu anda Eskişehir Türk Hava Kurumu İnönü Tesisi'ndeyiz. Kanal sahibi Ali kardeşimizle burada tanıştık ve burada bir hafta geçirdik.
Canımız ciğerimiz Ali kardeşimiz.
Kendisi burada bir kardeşimiz oldu. Gerçekten çok iyi arkadaşlıklar edindik.
Yeri geldi çok güzel geceler yaşadınız.
Yeri geldi gece siyaset konuşup kavga ettik. Yeri geldi ekonomi konuştuk, kavga ettik.
Yeri geldi öpüştük barıştınız.
Yeri geldi öpüştük, barıştık. Yeri geldi kardeşlik yaptık. Yeri geldi sevgililik yaptık birbirimize. Buradan Ali kardeşime çok sevgiler, selamlar.
Ali.
Kanala da abone olup <laughs> şımardım kanka.
Like atmayı unutmayın.
Bu, bu tek abartı oldu.
Tamam güzel. İyi de. O zaman Ali kardeşimize selamlar öptük.
Ali kardeşimize bir de bir de bir dakika şöyle kapatmak istiyorum.
Bak bir de Ali'ye güveniyoruz.
Devran.
Efendim?
Devran şöyle kapatmak istiyorum.
Keser döner sap döner yok.
Kanka biz de biz olmayacağız mı?
Her an dönebilir Devran.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Kanka burada Ali'nin YouTube kanalına ha.
Ha, Ali'nin YouTube kanalı.
Bu kutsal anı çeker misin Aykut? Kutsal anı çeker misin? Bir şey sor.
Seni video bıraktık paylaşırsın.
Devran, Devran'a bir şey soracağım.
Tamam, bir dakika mı?
De, bu kutsal anı çekmenizi istiyorum. Devran.
Ali'ye abone olmayın. Dümenimi kırdı.
Bana güveniyor musun?
Dur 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 dur. Bir daha yap bir daha yap.
O kadar uğraştım.
Kes orayı.
Devran. Bana güveniyor musun?
Diz çök.
Hı hı.
Ben de vurabilir miyim? Ben kendi şu an ben kıracaktım ya.
Kanka senin kırın kıra... Kırmayacağım, kırmayacağım.
Bir haftayı değerlendir. Nasıldı, nasıldı?
Arkadaşlar bir hafta çok güzeldi, çok eğlendik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonunda da bunu yapmak dünyanın en eğlenceli olayıydı. Yapımda ve yayında emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Şimdi birazdan yola çıkacağız.
Ben, ben bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Görüşmek üzere.
Ali, Ali ile burada tanıştık ve kendisi şu ana kadar seviş en en güzel sevişim kişiydi.
Hı hı.
Ben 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 Ali'yi tanımıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ben Devran'la tanıştım. Devran da iyi. İyi.
Bir şey diyeyim mi? Devranın
İyi iyi.
Devran, bir şey diyebilir
üstüne tanımam.
Bir şey diyeyim mi?
miyim? Devran daha iyi.
Ya sakın.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben Ali'ye güveniyorum. Devran'a da çok güveniyorum, bu kadar.